Başlamadan önce kabinde hiç hava hareketi yoksa düdüklü tencere formatındadır ve bir borunun içerisindeki hava kabarcığı miğfer gibi durur. Isınma başlamadan önce kabinin içerisine pozitif basınç verilirse, basınç arttırılırsa, şöyle olduğu gibi yukarı doğru pozitif basınç verilirse, borunun ucundan giden hava tabakası kabarcığı şu şekilde ezer. Dolayısıyla bir büyük kabarcık koparak kendinden küçük iki kabarcığa ayrılır. Sonra bunlar da ayrılarak kabarcık ortadan kaybolmuş olur. Bize zaman kazandırır. Çabuk sterilizasyon yapar. İşte burada bir karmaşa var. Zannediliyor ki B sınıfı kutsanmıştır, çok iyi sterilizasyon yapar. Hayır, daha çabuk sterilizasyon yapar. N sınıfında beklerseniz aynı kalitede sterilizasyon elde edersiniz. B sınıfı da öyle. Buradan vakum yapar, havayı emer. Emdiğinde iki tüpün arasında kabarcığı açar, yine deminki gibi parçalanmasını sağlar. Bunlar basınç zaman grafikleridir. Yatayda zaman vardır, dikeyde basınç vardır. Bir tanesini örnek, hepsinin içerisinde şurada sterilizasyon platoları vardır. Burada sterilizasyon yapılır, sterilizasyon, sterilizasyon, sterilizasyon. Bütün otoklav grafiklerinde şurada sterilizasyonun yapıldığı bölgeyi görüyorsunuz. Bunlar sterilizasyon platosudur. Isıtma buradan başlar. Isınmaya başladıkça basınç yükselir, yükselir, yükselir. Belirli bir sıcaklığa geldikten sonra tutulur sıcaklık. Burada bir süre beklenir, sonra tekrar buhar tahliye edilir ve şurada bir sterilizasyon gerçekleşir. Diğer kısımlar sterilizasyon için değildir. Bu sterilizasyonun hemen öncesindeki kabin hareketleri eğer yukarıya doğruysa, yani basınç verildiyse kabin içerisine, basınç verildiyse bu S sınıfıdır. Samsun'un S'si. Eğer sterilizasyon öncesinde hiçbir kabin hareketi yoksa o zaman bu da N sınıfıdır. Eğer sterilizasyon öncesinde kabinde negatif basınç varsa Bursa sınıfıdır. B, Bursa. Şöyle bir tanımlama var. Okumaya bile tahammülüm yok. Şu garip tanımlamayı klasik kitaplarınızda göreceksiniz. Hiçbir pratik değeri yoktur. Hiçbir zaman içselleştiremedik, günlük yaşantımıza uygulayamadık ve kullanılan bir tanım da değildir. Neden yapıldığı da belli değildir, kimin yaptığı da belli değildir. Bu tanım klasik kitaplara yer almıştır. Ama bütün dünyada sadece bu kullanılıyor. Eğer pozitif basınç varsa otoklav S sınıfıdır. Negatif basınç varsa B sınıfıdır. Hiç basınç yoksa N sınıfıdır. Bitti bu kadar. Bak ne kadar basit. Hiç gerek yok karıştırmaya. Burada neye sterilize ettiğine bakılarak yapılıyor. Burada sterilizasyonun nasıl yapıldığına bakılarak sınıflama yapılıyor. Böyle olması gerekiyor. Yine bu buhar modifikasyonları var, stratejileri. Örneğin. Mesela burada hem vakum yapmış hem de bir pozitif puls var. Bu ne sınıfı? B sınıfı. Bizi hiç ilgilendirmez bu tarafta ne yaptı, yukarı yapmış mı yapmamış mı? Hiç önemli değil. Efendim burada 3 tane vakum var. Hiç fark etmez. Yine B sınıfı. Efendim hem negatif var hem pozitif var. Yine B sınıfı. Bir tane negatif olması bizim için yeterlidir. B sınıfı.
Kurutmaya bakalım. Şurası kurutmadır. Sterilizasyondan sonra olan parçalar, şuralar kurutmadır. Şimdi burada S sınıfı olduğunu biliyoruz. Yukarıya doğru pozitif basınç var ve bir tane uzun var. Burada 3 tane kısa var. Olsun. Yine S sınıfı. Pozitif olması yeterlidir. Peki bunun kurutmasında negatif var. Bizi hiç ilgilendirmez. Önceye bakarız. Burada var mı negatif? Yok. O kadar. Pozitif var. Demek ki S sınıfı. Burada vakumun olması bunun B sınıfı olmasını gerektirmiyor.